Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam.
Bugün Güneş'imle ah, birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Boyama yapıyoruz. Ne boyaması yapıyoruz?
Ve Wednesday ve Enid.
Wednesday ve
Enid.
Enid boyaması yapıyoruz. Kime Wednesday gelmiş, kime Enid gelmiş. Birlikte kaldırıyoruz. bir, iki, üç. Enid bende, Wednesday Güneş'te. Şimdi Güneş'e yeni böyle boyalar aldık arkadaşlar, bakın. Bunları Trendyol'dan aldık. Gayet de uygun fiyata aldık. Size de tavsiye edebiliriz. Şimdi Wednesday'i hangi renkte boyamak istiyorsun Güneş? Siyah. Çünkü Wednesday'in en çok sevdiği renk siyah.
Siyah.
Ben de Enid'i boyayacağım. Pembe boyayacağım. Açık mavi boyayacağım. Sarı boyayacağım.
Ama o mavi değil, bu mavi.
Aa, bir sürü Enid'in rengi var. Ama o çok koyu olur, o mavi. Bir boyayayım. Eğer olmazsa koyu renkle boyarız. Sonra e, bir de bunu boyayacağım. Güneşim sonra bana siyah lazım, verebilir misin?
Hı hı.
Aa, gerçi burada da bakalım. Siyah varsa burada da kullanır.
Yok.
Burada siyah vardır ya.
Yok. Yok yok orada.
Bakalım bir. Ya bunların tatlılığına bir bakar mısınız? Ya çok güzeller ya.
Anne gidiyor.
Pompom Purin. Aa, bunda Pompom Purin var. Bunda Poknonko. Poknonko diyor. Kuromi. Güneş'in en çok sevdiği ve Güneş'in tokaları da Kuromi'li. Diğeri neymiş? Ee, Cinnamoroll. Cinnamoroll. Ben bunu bilmiyorum. Bu Hello Kitty. Ben de Hello Kitty'yi çok seviyorum. Ne haber kanka? <laughs> Bu da My Melo. Şu hangi renk?
Yeşildir.
Evet, kahverengiymiş. Hayır. Kuromi'ninki hangi renk acaba? Bunların renklerini bilmiyoruz. Dışarıdan mavi gözüküyor ama açamadım.
Şu mavi. O mor.
Mor. Mor.
Burada sadece mor olan bu. O anne bu.
Ee, burada buradakiler parçalanıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Anne ben birisinin kapağını açtım. Kapağından birisinin şeyi çıktı. Boyası.
Şöyle mavi. Ha, bunun içinde siyah yok o zaman.
Hı hı.
Mavi, yeşil, pembe, sarı, kırmızı, turuncu, mor. O zaman bunları böyle kenarda durduralım. Bunlar böyle kenarda dursun.
Ben şimdi siyah
Şimdi var mısın benimle boyamaya? Gel iddiaya girelim.
varım.
En güzel boyayan neyi alır?
Ne?
Hediyeyi alır. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın olur mu? En güzel kim boyarsa ona bir sürpriz hediye yapalım. Hadi bakalım başlayalım. Şunları şöyle koyayım. Bunlar buradan yuvarlanacaklar. Ee, ben önce pembe ile Enid'in saçını boyamak istiyorum. Sanırım şuradan başlıyor. En güzel boyayan kazanacak arkadaşlar. Siz de yorumlatmayı unutmayın. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan ve izleyen arkadaşlar varsa lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bizi desteklerseniz size çok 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 teşekkür ederiz. Bizler sizleri çok seviyoruz. Sizler bizi böyle desteklemeye devam ettikçe biz de yeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. Pembeyi boyadım. Bak burasında da var. Burada da böyle küçük detaylar için var. Şöyle şöyle şöyle.
Ben şu an saçın için böyle boyuyorum.
Bence öyle boyamamalısın. Bak ben sana bir taktik göstereyim mi bak. Bak böyle.
Anne ben böyle boyamak istiyorum.
Şöyle yaparsan daha güzel olur bence.
Ha, ben böyle boyamak istiyorum.
Hem o zaman böyle örgüsü belli olur ama böyle örgüsü belli olmuyor ki Aşkitella.
Hı hı.
O zaman sen bilirsin. Baştan kaybediyorsun, farkında değilsin. Ben şimdi saçının mavi olan yeri. Ama yok bu çok mavi. Ben bununla şey boyayacağım. Dur. Okul formasını boyayacağım. Sanki bu da tam mavi değil gibi ya.
Mavi değil.
Ama Blue Night diyor. Açık mavi diyor burada. Aman Allah'ım, mor. Mor, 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 mor.
Anne şunu kullanabilirsin, şu mavi.
Olur aslında.
Mavi. Bak dedim.
Evet.
Dedim ben sana.
Sen de bana kopya verdin yalnız, farkında mısın?
Hı hı.
Yarışı ben kazanırsam.
Ben kazanacağım.
Hayır, tabii ki de ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Ben kazanacağım. Şu an kavga.
Evet, biz şu an kavga ediyoruz.
Kazanmak için.
Kazanmak için. Ama sen kaybedeceksin. Baştan ben kazandım bile. Ha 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 ha.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar siz de yorumlara kimin en güzel yaz, yaptığını yazmayı unutmayın, olur mu?
Yapamıyorsun. Baştan kaybettin Güneş. Farkında mısın? Ya bak benim boyamama bak, boyamama bak Güneş. Görüyor musun? Bak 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 nasıl da boyuyorum. Saçını bence sen de böyle boyayabilirsin Güneş. Bak. Hoppala. Birazcık sana kopya verdim Güneş. Anne kopyası. <laughs> Anne kopyası verdim sana. Ben güzel boyayacağım. Ben ben.
Ben.
Hayır tabii ki de anneler daha güzel boyar.
Ben.
Da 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 dam. Saçı bitti. Bak saçına. Saçının şuralarını da yapalım. Hop. Saç bitti. Şimdi hmm, gözleri mavi. Gözleri mavi. Bununla bu çok kalın olur. Gözleri mavi. Gözlerini maviye boyayalım. Şöyle.
Biraz gözleri benzemedi gibi duruyor.
Siz kendi boyamanıza bakın Güneş Hanım. Hı.
<clears throat>
Aa, elime bak. Boyama oldu.
Bazen anne, bazen bunların şeyleri çıkıyor.
Hmm.
Kapaklardan boyaları çıkıyor, boyalar fışlıyor.
Dudaklarını da şu renk yapayım.
Pembe renk.
Pembe dudağını böyle gül kurusu bir renginde ruj sürmüş Enid. Süslü Enid.
Benimkinin saçı bitti.
Ben senden daha önce bitirdim ona kalırsa. Ne haber?
Hı.
Hı.
Daha ben siyah boyadım.
Evet. Bununla ten rengi yapsam nasıl olur acaba? Sanki olur gibi. Ten rengimiz var mı?
Bu turuncuyu açık açık boyarsan şey olur, ten rengi olur.
Ama o, o zaman çok açık olur. Kahverengi. Peki şu pembeyi boyasam? Ten rengi.
Olmuyor.
Pembe bir teni olmuş oluyor. <laughs> Burasını boyadım ama. Neyse, ten rengini boyamayayım. Ten rengimiz yok.
Wednesday'de anne Wednesday'de şey yapmış.
Anneciğim.
Dudağını siyah boyamış. Siyah ruj sürmüş.
Siyah ruj mu sürmüş? Hmm. O zaman ben de formasını boyarım.
Onlar takılmıyor.
Kapatamadım. Ah, kapatamadım. Ters açmışsın. Ters.
Terus.
Ters.
Terus.
Kız bura şurada daha iyiymiş. Kanka.
Terus. Anne dudağı tam benzedi değil mi?
Anneciğim. Evet benzedi. Gözleri de siyah.
Gözü.
Ben önce şöyle bir çerçeve yapayım, sonra geçelim, sonra. Arkadaşlar yorum atmayı unutmayın, tamam mı? Bakın herkesten güzel güzel yorumlar bekliyorum. Kanalımıza abone olmayanlar varsa onlar da kanalımıza abone olsunlar. Bizi desteklesinler. Güneşi sevenler, beğenenler bir sürü bir sürü like atsınlar.
Anne bak elini boyamadım.
Aferin benim kızıma. Ve Wednesday'den sonra hangi karakterleri boyamamızı isterseniz söyleyin, biz güneşinden yarış yaparız, boyarız onları. Yorumlara yazın bunları, olur mu?
Ama ben daha güzel boyayacağım.
Ya hayır, ben güzel boyuyorum Güneş.
Ben güzel.
Hayır.
Ben.
Bana bakar mısın sen?
<laughs>
Öyle burnunu boyarım işte. <laughs> Hayır, annelerin burnu boyanmaz.
Ben de zengini boyarım.
Hayır, boy boyamanı yap. Olmaz. Saymam ben onu. Annelerin burnu boyanmaz. Tamam mı şapşik?
Ben de zengin boyarım. Yine de uykuda ben seninkini boyarım.
Sen uyuyunca kendinden haberin yok. Benim bu burnumu nasıl boyayacaksın acaba?
<laughs> Boyarım.
Hı? Boyayamazsın ki. Ay burası kalın oluyor. Boyayamıyorum.
Yanaklarını hep mavi yaparım.
Ben de seni Enid gibi boyarsam görürsün o zaman.
<laughs>
Enid, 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 Enid derler herkes sana. Aa, Güneş Enid olmuş derler.
Nene.
Ama seninki çok kolay oldu ya. Güneş. Ama seninki çok kolay oldu. Ben saymıyorum bu işi ya. Pes ediyorum arkadaşlar.
Pes. Pes, pes.
Sence ben pes eder miyim?
Evet.
Hayır, tabii ki de etmem. Asla. Bu yarışı ben kazanacağım. En güzel benimki olacak.
Ben kazanacağım.
Benimki en güzel olacak.
Benimki en güzel olacak. Benimki çok kolay bile, üstü de kaldı mı tamam.
Aşkım hep aynı yere öyle öyle boyama bak. Şöyle benimki gibi boyarsan bak şöyle şöyle daha kolay boyarsın.
Şöyle mi?
Hep öyle yaparsan bak ne oluyor biliyor musun? Kağıdı yiyorsun. Hayır hayır, bu tarafıyla bak. Burayı bir kapatalım. Kurumasın.
Seninki olmuyor işte da.
Bak oluyor. Gördün mü? Daha çabuk bitti.
Sen biraz bana yardım etmişsin. Bunu beyaz yapacağım.
Hem bak böyle elbisesinin çiçekleri belli oluyor, gördün mü? Bak burada hep kağıdın şeyleri var.
Düğmelerini boyama.
Böyle. Al bakalım. Kopya verdim sana. Farkında mısın? Evet. Formasının cebini de boyayayım. Ya ten rengimiz de olsaydı Güneş çok iyi olurdu ya.
Hı hı. Ama beyaz, beyaz yüzü de çok güzel oluyor.
Evet, bunların içi kaldı boyanacak Güneş Hanım.
Ama daha bunlar var.
Aslında bak bu pembeyle olabilir, görüyor musun? Orası güzel durdu ha sonradan.
Bunlar var. Bunlar var.
Ha, onları seninle birlikte senin kaleminle boyamam lazım aşkım. Çünkü bende başka siyah olmadığı için.
Anne, aslında şunlar da siyah olsaydı olurdu.
Hı hı. Ama onlar da siyah yokmuş. Ben bunu sevmedim ya. Böyle çevireceğim. Böyle daha güzel oluyor. Enid'im bitmek üzere. Güneşim. Bakayım. Ay çok kötü. Gerçekten çok kötü. Ay kapkara o kız. Ay ben o kızı hiç sevmiyorum Wednesday'i. <laughs> Düğmelerin orayı hiç olmamış bir kere.
Benimki az kaldı.
Benimki de az kaldı. Ne haber? Minik kuş.
Seninki az kalmadı. Daha şuraları var.
Olabilir. Bunun için seni beklemem lazım ama.
<laughs>
Bakalım bakalım. Gri ile boyasam nasıl olur acaba ya?
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Peki bir iki rengi karıştırsam olur mu acaba? Gri ve koyu lacivert karıştırsam.
Olmaz. Olmaz.
Vallahi oldu. Bakın arkadaşlar, oluyor arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaş yapamaz diye.
Arkadaşlar oluyor.
Bak oldu. Tam siyah olmasa da oldu işte güneş. Olabilir aslında. Önce laciverte boyayıp sonra üzerinden griye geçtiğim zaman bak oluyor. Gördün mü?
Ama biraz olmuyor gibi duruyor. Benimki az kaldı.
Burnunda boya var. Kim yaptı kız bu boyayı sana?
Sen yaptın.
Katiyen kabul etmiyorum, ben yapmadım. Hadi boya bitir de ben de boyayacağım.
Sen yaptın.
Sıra bana gelecek.
Hayır gelmeyecek.
Gelecek tabii ki de.
O zaman benimki bitmiş oluyor.
Arkadaşlar elim hep boya oldu.
Aa, bakayım. Benimkinde bir şey yok.
<laughs>
Sen çok boya yapıyorsun da ondan oluyor annem.
Çünkü çok siyah yapıyor. Anne sesi duyuyor mu boyanın?
Hı hı. Ben kaşlarını yapıyorum Güneş. Kaşlarını yapmamıştım bak.
Griye mi yapıyorsun?
Ama burada zeminde siyah olduğu için sorun olmuyor bak.
Eteğinin yarısını da boyadım mı? Tamam.
Hı. Kirpiklerini de yaptım.
Ben elbisenin elbisesini boyayana kadar annem de kirpiklerini yapıyor. Yaptın mı kirpiklerini?
Hı hı. Ben gri ile boyamaya karar verdim Güneş.
Benimki zaten bitiyor bak.
Üstünden bir iki defa geçtiğim zaman siyah oluyor bak. Gördün mü? Kravatını boyadım siyaha.
Benimki az kaldı.
Evet, Güneş benden önce bitiriyorsun ama ben birazcık oyalandım ya. Seni bekledim. Olmaz ki o.
Hı hı.
Senin siyah boyayla işinin bitmesini bekledim ya ondan.
Evet.
Arkadaşlar bundan sonra hangi karakterimizi boyayacağımızı düşündünüz mü? Güneşle hangi karakterleri boyamamızı istersiniz düşündünüz mü? Hadi düşünenler ve aklına gelenler yoruma yazsınlar.
Benimki bitti.
Biz de bir dahakine Güneş'le onları boyayalım. Kimler en çok hangi karakteri seviyor? Onlar da yoruma yazın olur mu? Sen en çok hangi karakteri seviyorsun Güneş?
Hmm, Marmela.
My Melo mu seviyorsun?
Hı hı.
Hmm, Kuromi sevmiyor musun?
Arkadaşlar bakın. Ben yaptım bitirdim annemden önce.
Ay çok çirkin bir kız ya. Kapkara. Kara kara kız mı olur ya?
Ne yapayım, öyle seçmişler.
Benimki de az kaldı.
Anne siyah ben oraya bıraktım.
Yok, siyahla boyamayacağım. Bununla devam etmek istiyorum. Gayet güzel oluyor. Olmuyor mu arkadaşlar? Siz söyleyin.
Olmuyor.
Oluyor. Hayır ya. Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Ağlarım yoksa üzülürüm. Annenin üzülmesini ister misin boncukum?
Olmuyor. Olmuyor.
Oluyor. Bir kere sen boşuna mı uğraşıyorsun oluyor olmuyor diye. Buna biz karar vermeyeceğiz ki, arkadaşlar karar verecek. İzleyen arkadaşlar karar verecek değil mi arkadaşlar? Siz karar vereceksiniz kimin daha güzel boyadığını.
Benimki bitti, ben annemi bekliyorum.
O zamana kadar bence kalemleri toplayabilirsin.
Bitmedi.
<laughs> Bitmiş, kalemleri toplamalısın.
Bitmedi ki. Ya daha tırnakları.
Tırnaklarını küçük tarafıyla ince tarafıyla yapmalısın. Evet. Enid'in elleri gözükmediği için biz tırnak boyamayacağız.
Benimki görünmüyor. Benimkinin diğer tırnakları gözüküyor. Şimdi diğer tırnaklarını. Elime bakın. Ben de mi Wednesday oldum şu an?
Aa, sen de mi Wednesday oldun? Ne oldun Güneş? Acaba Wednesday'i boyadığın için Wednesday'e dönüşüyor olabilir misin? Ne dersin?
Neden?
Olabilir mi? Wednesday Güneş.
Ne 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 ne?
Ben de Enid boyadığım için Enid'e mi dönüşeceğim acaba?
<laughs> Herhalde.
Ne diyorsun bu konuda?
O zaman sen de okula <laughs> gitmek zorundasın. Çünkü forman da gelecek. Annem boyama yapıyor, ben toplamayı bulamıyorum. Ay! <laughs> Anne.
Ne oldu?
Ya beni ısırma.
Kim ısırdı?
Sen.
Ben ısırmadım.
<laughs>
Enid ısırdı. Enid bir kurt. Bilmiyor musun?
Ne?
Tırnaklarını, pençelerini böyle diye çıkarabilir bak ona göre. Enid'e hiç güven olmaz. Dolunay da var.
Ne?
Bu gece dolunay var Güneş, biliyor musun?
Niye?
Dolunayda ne oluyordu? Enid kurt kadına dönüşüyor.
Anne.
<laughs>
Baba.
Benimki de bitti. Bitti bitti bitti. Azıcık kaldı. Ama oraları beyaz.
Ne?
Gömleği beyaz ya aşkım. Bak seninkinin de gömleği beyaz olduğu için boyamadık.
Ne?
Yüzünü de boyayamıyoruz çünkü ten rengi boyamız yok.
Bekle bakayım. Pembeyle yapabileceğim mi? Ne?
O pembe çok oluyor ya. Şöyle açık sarıyla yapsak acaba nasıl olur?
Açık sarı.
Yüzü.
Olmuyor.
Aa bak şöyle şöyle yapabiliriz bak ya öyle yalandan. Şöyle yapılır mı? Olmuyor.
Yok, bu olmaz.
Hmm.
Şundan olur mu?
Bununla denemiş miydik? Yok, bu olmuyor.
Denemiştik.
Yok arkadaşlar olmuyor. Açık rengimiz olmadığı için ten rengimiz.
Şundan bir tane yapalım.
Hangisi? Aşkım olmuyor. Niye yüzünü boyadın?
Hı.
Kıza renk verdin. O sevmiyor ki rengi. Neden renk verdin?
Hı.
Bence oraya siyah bir şey yapalım.
Ne? Yanak.
Yıldız yapalım. Wednesday çünkü sadece siyahtan seviyor. Bir de şuraya yapalım yıldız.
Gözleri biraz şey olsaydı olurdu.
Gözlerinin dur şöyle. Kaşlarıyla gözlerini boyamamışsın Güneş. Dur başka boyama.
<laughs> Gri boyayacağız. Minnak. Anne çok güzel oldu böyle. Bence benimkini seçecekler.
Hadi bir, iki, üç gösteriyoruz. Nasıl arkadaşlar?
Kiminki daha güzel olmuş yorumlara yazın.
Benimki tabii ki de ya. Yorumlara yazar mısınız? Kiminki daha güzel olmuş? Güneş'in annesinin mi, Güneş'in mi? Bence benimki.
Hayır benimki. Beğenenler ki.
Arkadaşlar bundan başka hangi karakteri boyamamızı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ve en çok kiminki beğendiyseniz kiminkini onu da yoruma yazın, tamam mı?
Benimki daha güzel oldu. Benimki benimki daha güzel oldu.
Hayır benimki, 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 benimki.
Hayır benimki.
Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Hoşçakalın. Hayır olmaz, kabul etmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Benimki oldu. Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Benimkinin yıldızı var diye. Benimki güzel oldu.
Hayır olmaz. Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar.
Benimki güzel oldu.
Hoşçakalın.
Kiminki daha güzel oldu?
Öpüyoruz sizi. Abone olmayı unutmayın, tamam mı?